Fatma! Bekliyorum hadi. Göstersene aldıklarını.
Ana ben onları aldım da nereye koydum unuttum.
Nereye koydun kız? Gel beraber arayalım. Şuraya koymuş olabilir mi? Ha? Bakayım. Aa, burada yok. Orada ne var? Bunlar da ha. Ha yok. Yok bak. Yok, çamaşır mamaşır yok. Dün çarşıya da gitmedin değil mi sen? Ha? Fatma! Nereye gittin Fatma? Çabuk söyle. Cemal'ın yanına gittin değil mi? Tüh, Allah seni kahretsin. Kız ben seni ne yapacağım? Sen ne hiç uslanma yok mu?
Gitmedim ana, gitmedim.
Vallahi seni Allah! Tövbeler ettim seni doğmayayım diye. Ama sen illa zorla beni doğana diyorsun ha? Niye böyle yapıyorsun sen anne? Ha kuzum? Niye böyle yapıyorsun? Ben seni hiç evlatlarımdan ayırdım mı anne? Ayırmadım. Senin de Allah'ın var kuzum. Ahmet'im öldükten sonra birine yan gözle bakmadın. Evlere kapandın kaldın. Ben bilmiyorum. Ben anlayışsız bir kadın mıyım annem? Olabilir. Birini sevebilirsin, birine gönül verebilirsin. Gepegenç güzel bir kadınsın yavrum. Ancak bu Cemal olabilemez. Herif evli lan, evli! Sizin onunla aranızda bir şey olamaz. Anladın mı beni? Duydun mu? O adamla aranızda bir şey olamaz. Duydun mu beni? Bir daha o adamın yamacından dahi geçmeyeceksin. Bak andım olsun. Vallahi tövbemi bozarım. Allah yarattı demem, kırarım bacaklarını.
Anne!
Mavi? Ne oldu annem?
Hiç numara yapma anne. Duydum konuştuklarınızı.
Ne duydun annem?
Yengem birini seviyormuş. Yenge, sen anneme bakma. Genç kadınsın. Abimle birlikte mezara girmene gerek yok. Madem birini sevdin.
Ne sevmesi yavrum? Öyle bir düşünce gelmiş onun aklına ama ben söküp alacağım kafasından.
Anne, yapma. Yengem zaten senelerce abimin yasını tuttu. Sevmek, sevilmek, yaşamak onun da hakkı. Biraz anlayışlı ol, tamam mı?
Ah benim saf mavim. Mevzu bahis kişinin Cemal olduğunu duymadığı için böyle sağa arka çıkıyor. Eğer bu işin aslını feslini bileydi, medeniyet demez önce suratına o tükürürdü. Ha bunda böylece belli.